Aziz müminler, geriden gelen var mı? Geriden gelen var mı? Ses alamıyorum. Tamam, o zaman bekletmeyelim. Ahiret yolculuğuna çıkan Nebahat teyzemize Allah gani gani rahmet eylesin. Çıktığı yolculuğunu hayırlı eylesin. Cennetini, cemalini nasip eylesin. Allah sizlerden, sizlerden de cümle geçmişlerimizden de Allah razı olsun. Bu merhumun günahlarının af ve mağfireti için kendi annelerimizin, babalarımızın ahirete irtihal eden ümmeti Muhammed'in günahlarının af ve mağfireti için Allah rızası için amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealena fil hayati ila ecelin ma'lum. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin huyyira beynel hayati vel memati meciyeti ecelin ma'lum. Ve ala alihi ve ashabihil mücibuna li daveti Rabbi inde tamam ecelin malum. Cenab-ı Aferinende merkezin dikani Teala fi zulümane Hazretleri işbu fermanı irci'iye icabeten birle murgı bi canibi kafesi cesedinden idareyi suğu cinan eyleye. Lisanını indi sualil münkerine dalaga ve zelaga Rabbi Allah ve Nebi Muhammed'in cevabı ba sevabını küyan eyleye. Kabrini bugatun min buga'il cinan eyleye. Hufretun min huferin niran olmadan masun ve mahfuz eyleye. Ve ziyaretgâhi melaike-i asuman eyleye. Ve o rahmetinin bir gaderesini galibetin alel bihar olan Hazreti Melik-il Gaffar rahmet ve mağfiretine nailiyetle kendisini şad-ı hamdan eyleye. Yevme yub'ası men fil gubur sırrı zuhur eyledikte rakiben alel burak ashab-ı yemin zümresinden ol iki cihan serverinin livâil ham sancağı altında Allah haşr-ı cem eyleyip duhul-i evvelin ile dahilü darul cinan eyleye. Bizler dahi bu hal ile hallandıkta Mevla cümlemize selameti iman nasip eyleyip sekerat-ı mevtimizi asan eyleye. Merhumenin geride bırakmış olduğu kederli ailesine, dostlarına Rabbim sabrı cemil, ecr cezil ihsan eyleye.
Amin.
Yapmış olduğumuz acizane fakat halisane dualarımızı ahsen-i surette kabul eyleye.
Amin.
Bu merhume, sair merhum ve merhumelerin ruhu için ve kâf ve ehli iman ervahı için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Ey cemaat-ı müslimin! Bu merhume ve merhumetil muhtaç ila rahmeti rabbihil gafur. Hâzâ fevt olup şu huzurumuzdaki tabut içinde yatan Nebahat Hatun'u hali hayatında ve kemali sıhhatında nasıl bilir ve nice şehadet edersiniz, iyi bir hatun muydu? Hoşnut ve razı mısınız? Tekrar nasıl bilir ve nice şehadet edersiniz, iyi bir hatun muydu? Hoşnut ve razı mısınız? Kezalik nasıl bilir ve nice şehadet edersiniz, iyi bir hatun muydu? Hoşnut ve razı mısınız? Bağdan bahçeden ahirete intikal eden bütün konum komşu hak ve hukuklarınızı fil cümle helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Merhumeye olan hakkımı ben de helal ettim. Merhumenin hakkını merhumenin tarafından indel mizan Allah sizlere de helal ettirmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bu merhume, sair merhum ve merhumelerin ruhu için ve kâf ve ehli iman ervahı için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Aziz müminler, cenaze namazı dört tekbir bir selamdan ibarettir. Birinci tekbirden sonra ve celle senâuke ile birlikte Subhanekallahümme duasını okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik selavat-ı şerifelerini okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze namazı duasını, bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresi olarak bildiğimiz Elhamdülillah Rabbil Alemin'i okuyoruz. Dördüncü tekbirden sonra İmam Efendi ile selam vererek namazımızı inşallah biraz sonra eda etmiş olacağız. Benimle beraber niyet
Sahibi adına hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık, geçmişlerinize rahmet olsun. Allah cümlenize razı olsun.
Yavaş yavaş arkadaşlar yavaş.
Tamam mı? Gidiyor muyuz?
Yok yok.
Hemen müsaade eder misin?
Olmaz ya.
Bir dakika.
Anahtar.